Yine yardımcı düşünce 3. aslında bölümün ÖSYM soru kalıbı 7. sorusundayız. Soru tarzında aşağıdaki parçalardan hangisi nokta nokta düşüncesine uzak düşmektedir? Bakın bu farklı bir kalıp. Aslında baktığımız zaman bu soru kökünde aslında üzerinde durulan değil, üzerinde durulmayan ya da üzerinde durulan değil de buna biraz daha uzak bir parçayı yakalamaya çalışıyorsunuz. Yani bu anlamda aslında soru kökünde en yakınları bulup eleyip en uzağa doğru cevap olarak yakalamamız gerekiyor. Bu özellikle çok dikkat etmemiz gereken soru kalıplarından bir tanesi. Parçayı doğru okuyup cümleleri doğru analiz edip özellikle anahtar kelimelerin altını çizmemiz gerekiyor. Ya anahtar ve artı bizim ilgimizi çeken cümleler ya da kelimeler bizim için çok değerli. Bunun yanında özellikle her seçenekte özellikle bulduğumuz anahtar kelimelere dikkat edeceğiz. Her seçenekte parça sırasıyla anahtar kelimeler ve ilgimizi çektiğimiz yerlerin altını çizerek yakından uzağa doğru bir sıralama yapmamız gerekiyor. Bu şu demek oluyor. Demek ki aslında çok da bağımsız değil. Yakından uzağa bir sıralama yaptığımız zaman bize en uzak düşen ya da anahtar kelimeleri en uzak düşen bizim yanlış buradaki en azından burada uymayan doğru cevabımız olarak karşımıza geliyor. Tabii ki burada şunu söylemek lazım. Burada seçeneklerde genel olarak baktığımızda soru kökü içinde kalan her anahtar sözcük, bunu kapsayan her seçenek doğru cevap olarak da geliyor. Yani soru kökünde bunlar varsa, sözcüklerde de varsa bunların daha yakın olduğunu düşünebilirsiniz. Bu anlamda da size yol göstersin. Mesela 2021 TYT sorusu diyor ki bu parçadan hangisi iyi bir yazar şüphesiz insan psikolojisini çok iyi bilmeli, karakterlerini önce kendisi anlamalıdır diyor. Doğru mu? Burada baktığımız zaman burada tabii B seçeneği doğru ama en uzak. Neden? A'ya baktığımız zaman karakterlerin o kadar içten tanıyor ki demesi zaten ne yapıyor? Psikolojisini biliyor olması. Doğru mu? C'de kahramanın zihnini ve duygularını ters yüz ederek diyerek yine aslında burada tanıyor olmasından bahsediyor. Ve D'ye geldiğimizde insanı kendi psikolojisinin diplerine inerek analiz etmesi ki zaten insan psikolojisinden bahsediyor olması. E'ye geldiğimizde insan ruhunun derinlikleri ki neredeyse D'nin farklı bir söyleyiş tarzı. Fakat biz Bursa'ya geldiğimizde bunların biraz daha uzağında olduğunu görüyoruz ki hani burada içsel o ruhsal noktaya çok fazla değinmediği için doğru cevabımızın Bursa olduğunu görüyoruz. Lütfen bu anlamda anahtar sözcükler ve önemli noktaları çizmeniz sizin için çok çok daha değerli.